Oley be, yeni bir gün. Allah'ım iyi ki çocuk olarak doğmuşum ya. Zaten genelde çocuk olarak doğuyoruz da. Yani çocuğum hala. Çünkü şimdi dışarı çıkıp güzel bir şekilde oyun oynayacağım. Ay, bu mahalleye taşındım taşınalı hiçbir arkadaşım olmadı ya. Bugün bir arkadaş da bulacağım artık, yeter. Anne ben çıkıyorum dışarı.
Tamam çocuğum, dikkat et.
Tamam anneciğim. İnsan gelip bir yolcu eder ya. Hiç umursamadı. Aa, bir tane arkadaş var ve topla oynuyor. Çok mutlu. Ana ben de gideyim de onunla oynayayım. Şşt, ne haber kız? İyi misin?
Canım buraya yaklaşma.
Neden ya? Neden yaklaşamıyormuşum?
Canım bu bölge özel bölgeye giyiyor.
Nasıl özel bölge ya? Burası elli birinci bölge mi kardeşim? İsteyen istediği yere gider yani. Yolun ortası burası.
Hayır canım benim. Burası benim özel alanım. Gider misin bu başımdan ya? Babam bu topu bana yeni aldı, tamam mı? Bunu koyuyorum ben. Kendim bile vurmaya kıyamıyorum.
Ya canım alt tarafı bir top ya sonuçta yani. İçinde hava var, bir de dışında da böyle işte plastik. Sen niye bu kadar çok sevindin böyle? Hiç topun olmadı mı hayatında? <laughs> Fakirler galiba bunlar.
Ya benim çok topum oldu. Ama bunu çok sevdim. Baksana. Siyah beyaz Beşiktaş gibi.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse neyse. Hadi oynayalım ya, ben de oynayacağım. Bana ne? Benim hiç arkadaşım yok. Ben buraya geldiğimden beri kimse benimle arkadaş olmadı. Ben de oynayacağım.
Allah Allah. Git lan başımdan bak. Şu tarafa doğru gidebilirsin. Yürü git.
O tarafta ne var? Aa, evime mi gitmemi istiyorsun? Orası bizim ev.
Aynen. Yürü git oraya.
<laughs> Bak ağlarım be.
Ağla bana ne ki? Çok da umurumdaydı. Güleyim ben de burada. <laughs> Ağla. Ağla.
Ağlamıyorum lan. Ağlamayacağım. Dayanacağım. <laughs> Annem bana ağlama demişti. Ağlamayacağım. Birisi seninle dalga geçerse sen de ona güzelce cezasını ver demişti. O, ne yapacağım biliyor musunuz? Gideceğim o topu alacağım. Ondan sonra birisini bahçe... Aa, şu eve atayım. Çok korkunç görünüyor. Hayatta alamaz ha oradan. Şşt, kız bakar mısın?
Ne var lan, gitmedim mi sen daha?
Gittim ama bir şey diyeceğim. Şimdi burası sizin eviniz mi?
Burası bizim evimiz tabii. Baksana ne kadar büyük. Gördün mü işte, çok güzel.
<laughs> Aa, topunu şuraya attım. Şu evin bahçesine attım. Hadi git de al. Ne kadar korkunç bir ev Allah'ım.
Ne? Sen ne yaptın lan? Senin kafanı kıyayım ben. Ne yaptın lan? Orası çok korkunç. Ben nasıl alacağım? Git şimdi al. Babama söyleyeyim bak seni döver ha. Git al lan topumu.
Nasıl ya? Senin baban döver mi?
Evet benim babam döver.
Senin baban döverse benim babam da senin babanı döver o zaman.
Hadi lan o zaman benim dedem de gelir senin babanı döver.
Benim dedem de gelir senin babanı döver. O zaman bütün dedeler ve babalar birbirlerini döverler.
Bana bak oğlum. Burada bana laf yarışı yapma. Tamam mı? Git lan topumu al. Nasıl attıysan öyle gidip alacaksın şimdi.
Ya bana ne, almayacağım ya, sen de bana kötü sözler söylemeseydin abi.
Ya sopam nerede lan? Gidip sopamı alayım, o zaman ağzını kıyayım.
<laughs> Allah'ım yarabbim, küçücük boyuna bakmıyor bir de bana laf ediyor ya.
Ha, bana yerden bitme derler. Ben yerden bir biteyim var ya, ayağını kemiğiyim senin.
Aman be ne korkaksın ya. Gider alırım ne var? Top şurada zaten duruyor, görüyorum. Gider alırım yani.
Git al, git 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 git.
Giderim ne var ki? Anam ne kadar korkunç görünüyor bu ev.
<laughs> Orada da öcüler yaşıyor zaten.
Ne öcüsü be, atma saçmalama.
He, görürsün.
Ya ne diyorsun arkadan, susar mısın? Dur odaklanmaya çalışıyorum. Ya yapmasana diyorum sana. Allah Allah.
Valla canım, oraya en son giden çocuk vardı benim arkadaşım. Bir daha işte o günden beri arkadaşım yok çünkü orada kaldı.
O zaman ben senin topunu başka bir gün alırım yani. Ya da sana başka bir top alırım. <laughs> Hadi ben gidiyorum.
Hayır, buraya gel. Buraya gel duy. Duy bak, annene şikayet edeyim.
Ya niye anneme şikayet ediyorsun ya, Allah Allah.
Deyim ki benimle hiç iyi davranmıyor bana. Buna deyim ceza verin.
Hmm, abi bir şey diyeceğim. Biraz önce top vardı ama şu an yok. Nereye gitti?
Ya hadi ya. Hı. Ya git topumu al ya. O daha yepyeniydi.
Ya ama top görünmüyor bile ortada. Nasıl gidip alacağım?
Beni ilgilendiriyor mu bu ya? Bana ne, git al işte.
<laughs> Ay, ay çok korkunç. Kızım bak arkadaşın gibi ben de kaybolursam hemen annemi çağır, tamam mı?
He he çağırayım. Bana ne, kurtulmuş olayım lan.
Hmm. Hmm.
Çocuğum, çocuğum.
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Kim konuşuyor? Kim konuşuyor? Ha?
<laughs>
Ya benim benim çocuğum benim.
Teyzeciğim. Teyzeciğim. Ay son anda kurtardın beni. Ne oldu? Bir şey mi lazım? Market alışverişi falan mı yapacağım? Poşetleri taşıyabilirim.
Hayır çocuğum. Bak duydum sizi. Şu karşıki eve girecekmişsiniz.
Evet evet bu eve girmek istiyoruz çünkü arkadaşımın topu oraya kaçtı. Arkadaşım gelsene, ne yapıyorsun orada?
Ya of ya.
Benden size bir tavsiye. Sakın ama sakın o eve girmeyin.
Ama neden? Arkadaşımın topu kaçtı ve beni şikayet etmekle tehdit ediyor. Kızım şikayet etmesene beni ya. Allah Allah.
Bana ne lan?
Bana bakın, benim oraya yıllar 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 önce çocuğum girdi ama bir daha asla çıkamadı. Bulamadık onu.
Evi güzelce aradınız mı teyzeciğim? Belki orada bir yerdedir.
Aramaz olur muyuz çocuğum? Aradık aradık ama evde hiç kimse yoktu.
Ana. Duydun mu kız, bak ne diyor yaşlı teyze. Aradık diyor, evde kimse yok diyor. Çocuğu kaybolmuş kadıncağızın.
He biliyorum ya, benim arkadaşım işte çocuğuydu. Yaşlanmıştı ya artık o çocuk teyze.
Bana bakın, orada kötü bir ruh var. Benden söylemesi.
Teyze gitti. Nereye gidiyor bakayım? Aa, evine gidiyor bir anda. Herhalde ocakta yemeği falan vardı. Çok hızlı koştu çünkü.
E sabahtan akşama kadar sana hikaye anlatacak değil. Git lan topumu al.
Ya senin topun nerede, ben nereden bileyim kardeşim ya, Allah Allah.
Neye attıysan oynadı. Attın gittin. Oynamasaydın ne o zaman? Oynamasaydın madem bilmiyorsun oynamayı oynama.
Tamam tamam gidiyorum.
İnayi ya.
Bugün ne güzel, her şey güzel olacak zannediyordum ya kalktım da. Yaşadığım olaylara bak. Top buralarda bir yerlerdeydi.
Ne oldu, buraya mı gitti? Arka bahçeye mi kaçtı bakayım? Anam, arka bahçesi bile çok korkunç. Ana! Mezar var burada be. Ah, içeride biri var. Hani bu evde hiç kimse yoktu. Ah, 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 ay anam, anam. Ah, beni gördü mü acaba? Beni gördü mü acaba? O da neydi ya? Çok korkunçtu. Döndü gitti bir anda. Maske mi takıyordu o? Of. Bakayım. Ana, top orada. Top orada duruyor. Nasıl gireceğim içeri ama? Bir şekilde içeri girip topu almam lazım benim. Ay, nasıl alacağım peki?
Lan ne yapıyorsun?
Ana! Aa! Ne yapıyorsun? Manyak mısın sen? Birden gelir böyle.
Ya niye salak gibi bağırıyorsun? Öcü varsa bile bizim geldiğimizi öğrendi artık senin saflığın yüzünden.
Ya manyak. Üzerime atladım bir anda. Bak topun orada duruyor ama nasıl alacağımızı bilmiyorum. Kapı açık mı bakacağım şimdi, tamam mı?
Nasıl alacağımı diyecektin herhalde.
Ya of, tamam, tek başıma yapacağım. Dur of.
Hii, mezar var lan orada. Gördün mü?
Gördüm gördüm evet. Ama kapı açılmıyor. Nasıl açacağız bu kapıyı? Ha?
Ya bence açmasak mı? Acaba o teyzenin çocuğunun mezarı mı orası?
Ya beni korkutuyorsun manyak deli. Allah Allah.
Nasıl açacağız bu kapıyı ya?
Birazcık zorlasak acaba açılır mı? Deneyelim, gel ikimiz birlikte. Hazır mısın? Ih, ih, çektir biraz.
Hazırım tamam.
Çek çek. Ah, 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 gördün mü, açıldı.
Açıldı harbiden ha. Hii, İçeri gireceğiz mi şimdi?
Şimdi bak sen burada dur, tamam, ben sessiz sessiz gidip şuradan hemen topu alacağım inşallah.
Tamam hadi.
Hmm. Ay biraz korkuyorum ya, yardım et sen de gel.
Lan hani alacaktın ya? Of tam geldim.
Tamam. Aa, ev neden böyle kırmızı ya? Kırmızı kırmızı ışıklar var.
Ya oğlum ya hadi topu aldık hadi gidelim gidelim. Boş ver ya şimdi işi gücü.
Tamam hadi hadi. Aa, aa, ne oldu? Kapandı.
Aa,
Aa, açılsana be.
aa, korkmaya başlıyorum. <gasps> Evdeki perdeler de kapanmış.
Hmm. Ouch. Benim aklıma bir şey geldi. Buradan yaşlı teyze bağırırsak belki bizi duyup yardıma gelir. Yaşlı teyze, bizi duyuyor musun? Aa, bak bak yukarıda, yukarıda camda duruyor. Hadi el et el et. Yaşlı teyze buradayız.
Buradayız. Yaşlı teyze ya bir şey söyleyeceğim. O yanındayken bile konuşunca zor duyuyor. Buradan nasıl duyacak?
Aa, yaşlı teyze buradayız diyorum. Yaşlı teyze ne yapıyor? <laughs> Yatağın üzerine çıkıp çıkıp iniyor.
Hi, Spor yapıyordu belki. Şimdi konumuz bu mu gerçekten? Buradan çıkmak istiyorum ve senin yüzünden giydim.
Doğru söylüyorsun. Ne bileyim sadece merak ettim. Bu yaşlı teyzenin kafası gerçekten güzel.
Ay, acaba yukarıya mı çıksak ya? Ne var ne yok ki bu evde.
Dikkatli bir şekilde çıkalım, tamam mı?
Tamam.
Ay.
Aya da Hamdullah diye de bay.
Ne diye?
Hamdullah.
Neden Hamdullah diyorum arada?
Yaşlı teyzenin çocuğunun adı Hamdullah'tı. Buradaysa çıkar belki.
Tamam peki. Ay ne kadar korkunç bu ev ya böyle.
Hii, bunu da yıkmış da. Buradan sanki böyle kötü bir şey geçmiş.
Evet evet. Şu odaya da bakalım gel.
Lan bu odalar niye böyle ya?
Değil mi? Demir kafesler var.
Allah Allah, bu kutular ne böyle ya? Evin her yerinde böyle sanki ölüleri bunun içine koyuyormuş gibi kutular var.
Ya sen niye korkutuyorsun beni manyak kız? Allah'ım ya Rabbim.
Ya uf, dur ya dur. Hamdullah buradaysan çık lan.
Hamdüllah. Hamdül.
<laughs>
Ne oluyor be?
Tövbe tövbe, Hamdullah'tan mı geldi?
Çocuklar.
Anam şeş geliyor.
Aa,
Çocuklar.
Efendimler.
Neredesiniz?
Bir odada duruyoruz. İkili yatak var böyle.
Şalak niye söylüyor?
Ay ne bileyim korkudan ne diyeceğim bilemedim.
Aa, bu ne?
Abi siz kimsiniz ya?
<laughs> İki tane küçük velet tuzağıma düştü. <laughs> Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk abi. Arkanda neden balta tutuyorsun?
Tam şimdi bahçedeki ağaçları budadım da.
Ay. Abi peki neden korkunç maske takıyorsun?
Beni kimse tanımasın diye.
Abicim ama çok korkunç. Seni kim tanıyacak ki böyle? Zaten kimse tanımaz. Ya sen de bir şey söyle. Altıma edeceğim az kaldı.
Senin yüzünden buradayız zaten. Şey, e, korkunç beyefendi. Bir şey söylemek istiyorum ben. Öncelikle bu çocuk mal olan, şuradaki mal. O benim topumu buraya attı. O sizi rahatsız etti. Ben, benim hiçbir suçum yok. Gerçekten. Geçiyordum uğradım yani. Şimdi geçiyordum, böyle bir çıkabilir miyim artık?
Abicim sal bizi gidelim be. Sal be güzel abim. Ne olur be. Annem evde beni bekler. Bulgur pilavı yapmıştır bana.
Bulgur mu?
Evet.
Uf, neyse neyse ama önce sizinle bir oyun oynayacağız, tamam mı? <laughs>
Abi nasıl bir oyun oynayacağız ya? Kızım bu bizi var ya kesin öldürecek ha. Öldürmeli oyun. Bu var ya ki ben bunun filmini izlemiştim. Bu şey var. Bu hani testere var ya testere. İnsanlara oyunlar yapıyor ondan sonra bir şeyler bir şeyler işte. Kötü bir adam o.
Hadi ya. Abi ben bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi oyunumu oynadım da geldim. Çıkabiliyor muyum?
Hayır, sizinle oynayacağımız oyun çok fena, çok fena.
Şimdi altımıza ettik işte.
Hapı yuttuk kızım, ne diyorsun?
Şimdi ikiniz beni takip ediyorsunuz aşağı, hadi hızlı.
<laughs> Anam.
Gel buraya küçük.
Geldim abi.
Sen değil, sen biraz daha büyük kalıyorsun buna göre. Bunun beyni küçük. Gel geç bakayım şuraya.
Geçtim.
Şimdi sizinle tek kale maç yapacağız.
Ne?
Nasıl ya?
Tek kale maç mı?
Evet.
Abi ne alakasız bir şey bu tek kale maç ne? Yani tek kale maçı kaybedince bizi yoksa bizi yoksa yiyecek misin?
Hayır, kola alacaksınız bana.
Kola mı alacağız? Hiçbir şey anlamadım ben. Sen anladın mı küçük kız?
Hayır da bilmiyorum, belki cipsi kola istiyordur. Abi sen böyle eski oyunları biliyor musun, cipsi kola falan?
Hayır ya, şu maçı yapalım. Eğer kaybederseniz bana cipsle kola alın, tamam mı?
E, e, ta, tamam olur. Yani ben kaybetmeye razıyım şu anda. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Abi sen bizi yemeyeceksin mi ya? Anlamadım ben.
Yok be, yedik de geldik.
Allah Allah. Sen canavar değil misin ya?
Çocuklar aslında beni tanıyorsunuz ama ben kimliğimi gizlemek zorundaydım. Benim adım Hamdullah.
Vay.
Hamdullah mı? Benim böyle bir tanıdığım vardı ya. Yani biraz önce tanıdım yani bu kız söylemişti. Hamdullah kimdi ya? Sen söylesene mi?
Hamdullah şu karşı teyzedeki işte çocuğu karşı teyzenin. Niye buradasın Hamdullah? Sana ne oldu ya?
Ya kadın beni çıldırttı. Konuş konuş konuş. Şunu yap bunu yap. Top oynama bunu yapma. Ben de kafayı attım geldim buraya.
Ana! Çok uzağa gitmişsin ya. <laughs> Daha yakında otursaydın bari. <laughs> Abicim. Hamdullah abicim. Sen şimdi şu karşıdaki teyzenin oğluşu musun?
Hı?
Hani seni hep aramış yıllar boyu.
Evet ya, oyum oyum.
Abicim annen seni ne sıkmış da sen böyle evden kaçmışsın, testere olmuşsun ya.
Bunu ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Vay be.
Vay vay Hamdullah. Bana borcun vardı lan. Kaç senedir saklanıyorsun demek ki burada. Ben şimdi seni mahvetmez miyim lan? Ha? Seni ne yapayım ben şimdi?
O, ne, ne yap, at, ne yapıyorsun ya?
Ana bu kız çıldırdı.
Gel lan.
Allah Allah. Ne borcuymuş ya? Ne yaptım ben ya? Allah Allah.
Gel lan. Cipsimi kolamı vermedin.
<laughs> Ya bunlar çok komik ya. Bu arada yukarıda az daha altıma ediyordum, haberiniz yok. İşte böyle anneler çocuklarını çok sıkınca demek ki böyle çocuklar kaçmak istiyor ya. Neyse. Mantıklıymış. Ben gideyim de bulgur pilavımı yiyeyim. Benim annem o kadar çok sıkmıyor beni. <laughs> Anne bulgur pilavı. Arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bugün yanımda Pamir, Buse Duygu ve Esen vardı. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.